Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Disney Speedstorm'da ikinci bölüm Drift atma oynayacağız. Şimdi sizlerle birlikte hemen maçımıza girelim. Şimdi altıncı olarak başladık. Hatta birinci olarak başladık. Manturta şu. Arkadaşlar şu anda da yapmamız gereken burada görevleri tamamlamamız. Oyun, oyun amacı, amacı bu. İşte çok güzel güzel bir oyundur kendisi. Denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Disney Speedstorm yazarsınız bilgisayarınıza falan. Öyle bu oyuna ulaşabilirsiniz. Ulaşmak istiyorsanız tabii ki de. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone ol- olmayı ve like atmayı unutmayın. Onları hatırlatayım da. Disney Speedstorm çok güzel. Klasik araba yarışı oyunudur. Söylediğim gibi. Ve sizinle birlikte inşallah çok eğlenmişizdir. Hadi bay bay.